Günaydın efendim, günaydın. Nasılsınız? Aman, fındığa bak fındığa. Büyümüş, eşek kadar olmuş. <laughs> on altı gün oldu değil mi balım? Oo, maşallah maşallah. Dur bakalım. Gözleri nasıl olmuş? İyi. Yok almayacağım, almayacağım. Ne oldu? Almayacağız, tamam. Canım almayacağım, ne oldu ki? Dur. Yok yok almayacağım, tamam. Almayacağım ha. Ha tamam. Yok yok almıyoruz, tamam. Tamam anam tamam. Senin. Kim ne demiş? Kapatayım mı? Burayı kapatayım mı? Yok yok kimse yok, korkma, tamam. Tamam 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 kapatalım. Hah, şuradaki kedilerden korktum. Evet.